Evet, şöyle hangardan. Aa! Aa! Bir dakika. Kuzey Kore mi? Kuzey Kore mi yoksa? Lan bir an dedim niye düşmüyor? Dur orada. Geliyorum. Burada adam yok değil mi lan? Bir dakika. Ne oluyor oğlum? Burada evet, bomba gibi bir başlangıç yaptık. Ama bir kask bulmam gerekiyor. Karşımda DP'li ve tehlikeli bir var derken yanımda çok yakında adam var. Birazcık Allah kahretmesin ya, şansıma bak ya. Kaçmam oğlum, ben nereye yok. Bekle. Ya şu loot'a bak abi, sadece bir tane sağlık malzemesi olarak bundan var ya. Ağrı kesici var. Şu tepeye çıkmak istiyorum ama bu loot'la çıkamam tepeye abi. Şu yukarı çıkıp acilen bir loot bulmam gerekiyor benim. Aa! O ne lan? Lan öl. Bak bak kıvır'a bak bak. Athena senden de az kıvırdı lan. Aa! Lan ben bunları bot sanmıştım. Gel lan buraya. Ver şunları da ver. Oh, 4x'te bulduk. Şimdi yukarı çıkıyorum. Bir dakika, bu buna, bu buna. Çıksın hatta. Ben zaten rank kasmıyorum da. Şimdi DPMP sıkanlar vardı acaba. Onlar bu adam mı? O adamlar mıydı ya?
Bu vurduklarım bu arada Georgopol'dan da sesler geliyordu. Dolayısıyla benim Georgopol konusunda da ayık olmam gerekiyor. Böyle aşağı inelim. Ya var ya şöyle başlangıçlardan sonra ölünce bir manada böyle insan içine oturuyor ya. Güzel başlamışsın, tamam mı? Devamı gelecek yani belli. Bunu söylüyorum ölmeyeyim diye söylüyorum. Şu an totem yapıyorum kendi kendime. Bunu ben vurmuşum. Var. Evet, ufak ufak lootlara da baka baka ilerliyoruz. Şu an için buranın içinde ben Georgopol'un içinde kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Ama belli de olmaz yani tabii ki buraya gelince çok kastı şu an bak. Ve yansıtım bak gel sesler var abi Georgopol'da. Gidiyorum ben oraya. Uf, nasıl kasıyor oğlum? Sanki başka takım da var gibi ya. Ya başka takım geliyor gibi sanki. Başka bir yerden sanki render'ıma girmiş gibi yani. Öyle kastı. Gördüm adamı. Şuraya çıkacak şimdi. Hadi yedi. Tamam. Buradan sıkan var. Sanıyorum. Emin olmamakla birlikte ses oradan geliyor gibi. Çünkü DP sesi. Bu belaya giriyorum arkadaşlar. O ne? Bir dakika. Yapma. Evin içine girdi. Evet, bu belaya bulaşıyorum. Arka ne alaka ya? Şimdi geldim oğlum ben oradan. O ne? Gördüm, dur. Önce burayı bir kontrol edelim. Arkamızdan falan yaklaşabilirler. Şimdi buggy. Lan o hala oradaymış. Arkadaşlar ben burada arada kalacağım galiba ya. Bu herif yaklaşıyor da. Güzel oldu. Of, yakın var burada.
Yemin ediyorum arada kaldık ya. O ne? Abi ne tarafa cover alacağımı korkuyorum biliyor musunuz? Yani nereden kurşun karışık yani. Her tarafta adam var. Enteresan yerlerden çıkıyor adam var. Şu hangardan sıkan birisi vardı mesela, ona ne oldu? Abi şurada yatıp şunu ben bu basayım. Ya bir kask gücüm olsa çok rahatlayacağım biliyor musunuz? Çünkü tek yerim şu an kask birle. Bak. Arkadaşlar giriyorum ben buraya ya. Ama önce şunu lootlayacağım be. Biraz yedi. Oh, ne aradıysam buldum. Geliyor mu? Herife bak lan. Cesaret topu mu yuttun? Bu binada. Aşağıda. Bir dakika. Kata çıktı. Hadi. Arkadaşlar. Adam bombanın Teslan var. Bir dakika. Adam bombanın önüne atladı. Ses daha mı vardı? Ah! Kalbim! Bu neydi lan? Bu neydi lan? Bu neydi oğlum? Oğlum ucundan almasam o sesi var ya. Yani bir saniyelik bir saniyelik duymasam o sesi var ya. Her şey bitmişti şu an. Yani her şey noktalanmıştı, bitmişti, kapanmıştı. Geçmiştik, lobiye dönmüştük şu an. Lobideydik. Hakan, Ultra, Athena. Oo, AUG çıktı benim silah.
Evet güzeliz. Gayet iyiyiz. Şimdi benim bir 8x almam gerekiyor. O kadar. Başka da bir ihtiyacım yok. Burada bir yerde bir bug... Evet buggy orada. Bir dakika abi. Şurada ben bir boost'umu basayım. Ne olur ne olmaz abi. Bir anda payta gireriz. Bir takım çıkar karşımıza. Şeyler olur filan yani. Dayanıklı olalım. Hazır olalım. Hazırlıklı olalım. Araçsız kaldık ya. Pikachu takip etti. Arkadaşlar takip edelim. Oğlum bu oyuna ben size söyleyeyim mi? Şu an 250 değil, 220 değil de bir 400-500 kişi olması lazımdı burada yani. Bunları bir lootlayalım. Oyunun başında vurmuştum bunları. Görüyor musunuz çakalı? İyi ki gelmişim şuraya bir. İşaret bir şeyini almış gidiyormuş. Yere atmış bir de işaret bir şeyini. Gelmeyin. Gelmeyin. Gelme. Şimdi gel. Niye onlar arkasına bakmadan gittiler? Anlamadım acaba adam benim burada olduğumu. Ve alan dışına gittiler yani. Daha da enteresan kısmı. AMR. İki kişiler. Sıkıntı. Sıkıntı arkadaşlar, sıkıntı. Bunların arkalanmaları gerekiyor. İkisi de bakıyor abi. Ben kafayı kaldırıp bakamam ki abi. Anında ölürüm ya. Ne olur abi şunları birisi arkalasa olmaz mı ya? Çok mu zor bir şey istiyorum acaba şu an? Abi herif direkt eğimi koymuş buraya bakıyor ya. Ben nasıl kaldırayım kafayı bakayım şimdi bunu. İsliyor. Buraya mı geleceksiniz yani? İyi gelin. Benim şunu yar. Ah! İşte beklediğim hamle. Çok iyi oldu bu. Sol taraf geldi. Aldığım pozisyona bak ya. Drop'u da alamıyoruz anasını satayım. Aa ona sıkıyorlar. Bak kulübeye sıkıyorlar.
Birisini aldık da. Heştat yedi. Aradan sıksam girer mi? Ay girdi o da, vallahi da gitti. Oğlum ben neler yapıyorum. Bir dakika şu arada bunların killerinin bana gelmesi lazım. Anam. Sıçtık. Arkadaşlar beğeni atalım bolca. Lütfen. Evet, elimden geleni yaptım ama gördünüz arkadaşlar. Maalesef ki kişilik bir takım kafa attı ve çok çaresiz bir durumda kaldım. Aslında buradaki kill sayım da 16 değil 17 olması gerekiyor. Çünkü kulübenin arkasında bayılttığım diğer kişinin kill'i gelmedi. Beğeni atacağınızı, destekleyeceğinizi ümit ediyorum. Güzel oyundu çünkü.